Herkese selamlar millet. Ben Ali. Bugün Tron Mining yapabileceğimiz yeni bir siteyle beraberiz arkadaşlar. Önceki sitelerime çok benziyor. Önceki tanıttığım sitelerin hemen hemen aynısı arkadaşlar. Zaten bu tarz siteler birbirlerine çok benzerler. Önceki sitelerden paralarımızı almaya devam ediyoruz. Bazıları patladı, bazılarından ödemelerimizi aldık. Şu anda zararda olduğum bir sistem yok doğrusunu söylemek gerekirse. Şimdiki sitemizde eetrx.com, açıklama kısmında linki mevcut. Referanslı bir şekilde üye olursanız hem bana hem kendinize faydası olur arkadaşlar. Kayıt olma aşamasında telefon numarası, şifre ve başka ne gerekiyordu? Doğrulama kodu arkadaşlar. Şu aşağıdaki gördüğünüz robot olup olmadığınızı doğrulayan bir kod girmeniz lazım. Yani 4485 demiş mesela. Bunu girdikten sonra otomatikman üyeliğiniz oluyor arkadaşlar. Ev kısmı bu şekilde. Evet, internet birazcık zayıf. Telefonumdan bağlıyorum. Ben öğrenci evinde kalıyorum arkadaşlar ve evin interneti çok kötü, ne yalan söyleyeyim. Ondan dolayı mobilden videolarımı çekiyorum. Yani kendi internetimi bilgisayara bağlıyorum. Şu anda aldıkları yatırımı ve kullanıcı sayısını görebiliyorsunuz. 21.981, 22.000 kullanıcıya şu kadarlık bir Tron varmış hesaplarında ve kullanıcı sayısı az, yatırılan Tron miktarı fazla. Bu da sitenin daha da uzun ömürlü olmasını sağlıyor arkadaşlar. Hediyeler, oyun vesaire vesaire kısımları koymuşlar arkadaşlar. Yatırım, referans ve başka sistemlerden de bahsedeceğim. Burada kendilerine ulaşabileceğiniz WhatsApp, Telegram şeylerini vermişler arkadaşlar. Telegraf dediği Telegram oluyor. Buradan direkt herhangi bir sorunda kendilerine ulaşabiliyorsunuz. Dil seçenekleri var. Burada Türkçeyi koymuşlar. Bu çok güzel arkadaşlar. Çünkü çoğu site genellikle işte Tayland'dır, Vietnam'dır. Sikko sikko şeyleri koyuyorlar. Asya ülkelerini koyuyorlar arkadaşlar. Bunlar bizim işimize yaramıyor. Şuraya geldiğimizde burada seviyeler var arkadaşlar. Seviye 1, seviye 2 ve seviye 3 kısmında belli bir referans seviyesine ulaştığınızda sizin geliriniz düşüyor ve seviye 2 ve ya da seviye 3 yapıyorlar. Yani seviye 1'den 10 kişilik bir kotası varsa 10 kişiden %15 alıyorsunuzdur. Seviye 2'den %10 alıyorsunuzdur. Seviye 3'ten %5'lik bir kar alıyorsunuzdur arkadaşlar. Yani misal verdim tabii ki, bu örnekleri kendim kafadan söyledim. Burada ortaklarını vermişler arkadaşlar. Binance, Bitfinex, Bibox, Kraken, bunu bilmiyorum. MXC borsası, başka var mı öyle bildiğim? KuCoin, OKEx borsaları, Gate.io, Bitforex. Başka bakıyorum. Bunu bilmiyorum. Evet, baya baya siteyle çalışıyorlarmış arkadaşlar. Bakıyorum hala CoinEx var. Türk siteleri falan var mı diye bakıyorum. Yok. Türk sitesi yok sanırım. Ya bu tarz siteler zaten yurt dışı kaynaklı olduğundan dolayı hani Türk borsalarıyla çalıştığını çok da zannetmiyorum. Buraya baktığım zaman da referans var. Burada ne var?
<clears throat> Burası para çekme kısmı sanırım. Ticaret kısmına geliyorum. Ticaret kısmında günlük %5'lik bir kar sunuyorlar bize. Yani 20 gün sonunda paramızı amorti ediyor ve 21. günden sonra paramıza kar koyup almaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu da söylemeyi unuttum. Başlangıç olarak 6000 tronluk bir hediye veriyorlar arkadaşlar. Burası bizim paylaşma kısmımız. Buradan üye çekebiliyoruz arkadaşlar. Yani her yaptığımız üyeden belli bir miktar ekstra size site ödeme yapıyor. Burası da bizim kişisel profilimiz arkadaşlar. Bizim iletişim kur kısmı bırakmışlar. Mesela bu önceki sitelerde çok yoktu. Sadece yukarıda bir canlı destek kısmı vardı, o kadar. 6000'lik bir yatırımımız var. Ve bundan günlük %5'lik bir kar sağlayacağız. Takımım kısmı var. İş düzeni yolla var. Bunu bilmiyorum ne oldu. Bu sanırım gelir gider bunların kaydını alan bir sistem. Güvenlik kayıt, parola vesaire, düzeltme dönüştürü falan var. Yatırdığınız para mesela diyelim çekmek için 10.000 tron birikti ve bu tronu yeniden yatırıma dönüştürebiliyorsunuz arkadaşlar. Android demişim. Mobil için indirme kısmı var arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ben borsamı değiştirdim arkadaşlar. Belki önceden izleyenler varsa Paribu'yu kullanıyordum ama Paribu ne yalan söyleyeyim aldığı komisyonlardan dolayı bana bir kar bırakmıyordu. Hatta bazen zararına bile çekim yapabiliyordum. Ben de Binance TR'ye geçtim arkadaşlar. Hem daha güvenilir, hem global bir borsa, hem de komisyonları vesaire daha düşük. Bundan dolayı ben de Binance borsasına geçtim. Singapur zamanı alanına 24.00'dan sonra her gün yeniden yükleyin ve gelir almak için temel hesaba götürün vesaire demişler. Nasıl biz yatıracağız? Temel hesaba gelelim. Ve burada bize bir tane TRC20A vermiş. Tron için arkadaşlar. Başka bir şey yatırmayın tabii ki. Ben bunu kopyalıyorum. Yatırma kısmına geldiğimde Binance'da şu şekilde arkadaşlar. Paribu'yu zaten önceki videolarımda gösterdim. Zaten çoğu site için aynı. Ben şimdi buradan cüzdanım kısmına gelmem lazım. Bakiyeler kısmına geleyim ve buradan Tron'u buluyorum. 20 Tron'um varmış. Hepsini de yatırayım ben buraya. Yatırma değil, çekme diyeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çekme diyorum Tron'umu. Tron Kripto, Tron, evet. TRC20 arkadaşlar. Alıcı adresi, bana verdiği adresi giriyorum. CSD. Bir daha kontrol edeyim. CSD. Evet, doğru. Tutar 20 var zaten. Hepsini atayım arkadaşlar. Bir Tron'luk bir işlem ücreti var ve 19.29 geçmesi lazım. Gönder diyorum. Şimdi iki tane SMS doğrulaması almam lazım. İkisini de alayım. Evet, şu an telefondan giriyorum. 571 037. Şu maili de yapmam lazım.
Mail adresi uygulamasını bulamıyorum şu an telefonumdan. Ha, telefonumda bu mail adresim yokmuş. O zaman buradan gireceğiz. Mecburen. Telefon bilgisayardan çok girmeyi tercih etmiyorum ama neyse, yapacak bir şey yok. Kopyala dedim ve onu da buraya yapıştırdım arkadaşlar. Onayla dediğim zaman çekme talebi gönderildi. Şimdi Binance kontrollerini sağlayacak ve bundan sonra gönderecek arkadaşlar. Bakalım ne kadar sürede geçecek, ne kadar sürede hesabımıza yansıyacak, bunları göreceğiz. 5-10 dakika demiş. Umarım o kadar kısa sürede geçer. Ben şimdilik videoyu durduruyorum. 23.57 zaten saat. Ondan sonra bakacağız ne zaman paramız yatıyor, ne zaman geçecek hesaba. Evet arkadaşlar, şu anda paramız yattı. Bakayım videoda devam ediyor. Paramızı çekme kısmına gelelim ve bizim günlük çekilme sınırımız 0.96 olarak belirlenmiş arkadaşlar. Hemen onu yazalım bakalım paramızı gönderiyorlar mı göndermiyorlar mı, onu da bir deneyelim. Virgül, güvenlik parolamız burada ve kodu da girelim. 8942. Çıktı adresi diyor. Hemen onu da cüzdanlar kısmımızdan bakiyeler kısmına gelelim ve buradan kripto arayalım. Nasıl arayacağız? Tron yazayım şuraya. TRX. Yatırma diyorum arkadaşlar bu sefer. Az önce çekme dediğim için bu sefer yatırma diyeceğim. Adresimi kopyalıyorum. TRC20 olmasına dikkat edin arkadaşlar. Yapıştır dedim ve parayı teslim et diyorum. Bakalım paramız kaç dakika sonra falan gelecek. Evet arkadaşlar, şu an çektiğimiz para hesabımıza geçmiş. Hatta 3 dakika önce geçmiş de ben başka bir şeye de almıştım, unutmuşum onu. Şöyle bir daha buraya geliyorum. Hesabımızdaki total tutarı da şöyle gösteriyor. Ulan nereye gittin, dur. 19'luk bir yatırımımız var arkadaşlar. Totalde 6019'luk bir Tron hesabımıza yüklü ve günlük %5'lik bir kar alacağım arkadaşlar buradan. Hani devamlı bir şekilde, sürekli bir şekilde alacağım bunu. Şimdi şuradan bir daha bakmak istiyorum. Bakalım şu kayıtlarda gösteriyor mu? 0.96 0.5'te göndermiş arkadaşlar. Yani 0.5 şimdi dakikada ve 0.7'de de hesabımıza geçmiş. Sitemiz bu şekilde ödemelerini, yatırmalarını çok kısa sürede çok güzel bir şekilde yapıyorlar. Kullanmak isterseniz açıklama kısmında linkleri mevcut arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.